Mantarlı tavuk sarma tarifi. Malzemeler: altı adet yarım tavuk göğsü, bir yemek kaşığı sıvı yağ, tuz, karabiber. Hazırlanışı: İç harcı için sıvı yağı kızdırın. Küçük küçük doğradığınız kırmızı biberi ekleyip şöyle bir çevirin. İnce uzun doğradığınız mantarları da ekleyip suyunu salıp çekene kadar pişirin. Tuzunu ekleyip ateşten alın. Tavuk göğüsleri açmak ve inceltmek için çok keskin bir bıçakla öncelikle fazlalıklarını alın. Kalın tarafına yarımşar cm aralıklarla tamamen kesmeden çizikler atarak açın. Streç filmin arasına koyup et dövücü ile döverek inceltin. Diğer tüm tavuk göğüslerini aynı şekilde hazırlayın. Her iki taraflarına tuz ve karabiber serpin. Mantarlı harcı göğüslerin içine pay edip rulo şeklinde sarın. Yağladığınız fırın tepsisine dizip üzerlerini fırça yardımıyla yağlayın. Fırının ızgara ayarında yüz doksan derecede üzerleri kızarana kadar pişirin.